Tek ayak üstünde duruyor gibi.
Ee, Simge Tertemiz, ayakkabı bin iki yüz lira, etek yüz yirmi lira, bluz doksan lira.
Simgeciğim çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Demek ki sebebi varmış kötü yürümenin. Ama çok iyi bakman lazım. Uzun zaman sürebiliyor bu tip şeyler.
Topuklu ayakkabı giymemem gerekiyormuş.
İşte ayağını dinlendireceksin.
Ve uzatmam gerekiyormuş.
Evet. Yani çok dikkat et, kalıcı olabiliyor bazı. Yani uzun sürüyor.
Hay Allah korusun.
Onun için dikkat etmen lazım. Tekrar geçmiş olsun.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Ee, yani kıyafetini ben sevmedim. Çünkü etekte kullandığın materyali sevmedim.
Şunu mu? Her şey.
Evet, o plastik gibi olan bir şey.
Tamam.
O ısınınca da deforme olur. Şey, vücut hararetiyle de hareket eden bir kumaştır o.
Hı hı.
Ee, varsayalım güzel bir materyal, eteğin boyu e, birazcık daha kısa olması gerekiyordu. Ee, yani çok böyle dolu dolu beni mutlu eden bir kıyafet görmedim. Çanta da ona bağlamlı olmamış oluyor.
Aslında çanta hiç yoktu ama çantasız çıkmamak için. Çünkü gerçekten programdan geldim buraya. Programdan hastaneye, hastaneden buraya geldim.
Yani zayıf, zayıfsın, narinsin. Onu biraz bir şeylerle zenginleştirmek gerekiyordu. İşte eteğin boyu ve kumaşını da beğenmediğim için çok cömert davranamayacağım.
Tamam. Teşekkür ederim.
Hoş geldin Simge.
Hoş buldum.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Ee, bu durumda keşke ee, o ayağının göre kombin yapsaydın.
Ama geceden sabah böyle bir şey oldu.
Eşofman giysin ama tekrar cool tarzında şeyde spor ayakkabı kesinlikle evde.
Son günlerdeyiz ya. O da çok şey olur.
Evde bir şey vardı böyle bir şey.
Ama o da bir stil.
Odada tabii ki tarz olarak gelmelisin.
Hı hı.
Ee, Aslı mesela geçen yaptı gibi değil tabii ki. Ama tekrar spor kıyafetle o stilettolar gelmemelisin. Ee, o kadar özenmek, yani zorlamak da gerek yoktu. Çünkü biz yani o tarzında bir görmek istiyoruz seni.
Hı hı.
Her zaman topuk ayakkabı ve dar eteklerde değil. Ben de sevmedim kombini. Ee, kemerini fazla buldum. Ee, üstündeki bluzu noktalarında o parlak kumaş lateks mi oluyor, ne oluyor?
Evet.
Ee, birbirine uymadı. Ee, çantada sevmedim. Stiletto da sevdim ama o da seni yordu. Onu da sevmedim. <laughs> Yordu diye. Maalesef beğenmedim. Altı.
Teşekkür ederim.
Ne oluyor Simge? Bak puan puan puanı benden de büyük gelmeyecek.
Tüh, keşke kombinimi giyip gelseydim. İçeride hazır.
E tabii keşke giyseydin.
Ama giyinecek yani durumum yok.
Hemen beş dakikada giyseydin şu ayakkabı giymeden de biz ayakkabını elinde tutsan da bakacağız.
Keşke.
Mesela bu kıyafete stiletto harikaydı gibi gibi. Boy senin boyun değil. Senin de dizinin şurada ya Daha burada olması lazım. Dün Aslı'ya da yapmıştım veya evvelsi gün ya.
Hı hı.
Biraz daha kısa olması lazım. Ne kadar ayakkabı giyince belki tutar ama ayakkabısız.
Evet. Şöyle.
Evet, ama bir tık daha çıkman gerekir.
Yapma.
Yapma çocuğum. Çok geçmiş olsun.
Zorlama.
Ee, çok karanlıksın. Yani çantada yani dün o kadar tenkit ettiniz Sevil'i, siyah derisi siyahıyla. Sen de gelmişsin. En azından üstüne bir palto almıştı, bir şey almıştı. Sen de üstünde de bir şey yok. Hiç almadığın bir şey alıyorsun benden, biliyorsun değil mi? Geçmiş olsun tekrar. O ayrı bir konu tabii. Yani ayak- ayakkabı giymeden de kızım. Bunun yarını var, öbür günü var. Ayağın gene bozulmuyorsa kendi kıyafetini yap, ayakkabını bize elde göster. Anlarız.
Hı hı. Teşekkür ederim, sağ olun. Eğer beni destekliyorsanız, eee, tarzımı beğeniyorsanız altmış altı seksen sekize Simge yazıp mesaj göndermenizi istiyorum. Eee, bu beni çok mutlu edecektir. Çok teşekkür ederim.